Bu bunu yaymaya çalışan kesimler vardı. Bu, bu saldırının, bu saldırının bir eğlence mekanına gerçekleşmesi, bir işte yılbaşı gecesi gerçekleşmesi, işte Türkiye'de işte bu anlamda sanki bir güvenlik şeyi varmış gibi, yani bu Türkiye güvenli bir yer değilmiş algısını oluşturmayı katkı sağlayacak, onu onu destekleyecek maalesef bir şey saldırı. Dolayısıyla ona da yönelik, yani Türkiye'nin o güvenliğine, Türkiye'nin insanların hayat tarzına, hiç kimsenin karışmamasına, bütün bunlara sanki bir tehdit varmış gibi de algılanacak. Tabii bunu böyle düşünmemek lazım çünkü e, en son hatırlarsınız Amerika Birleşik Devletleri'nde işte Orlando'da eşcinsel bir e, derin olduğu bir bara saldırı oldu. elli, elliye yakın herhalde işte o civarda insan hayatını kaybetti. Paris'te e, konserlere yine saldırılar oldu. Dolayısıyla bu saldırıların e, seç, işte Türkiye olur, Paris olur, Amerika Birleşik Devletleri olur, dünyanın her yeri olabilir. Bu e, göz dönmüş katiller özellikle ama son dönemlerde Türkiye hedef seçmesinin temel nedeni e, Türkiye bunlarla ciddi anlamda mücadele, gerçek anlamda mücadele eden tek ülke. DAEŞ'in İslam dünyasının, Müslümanların başının belası olduğunu vurgulayan yegane Müslüman lider Erdoğan. Dolayısıyla da tek dertleri bu ülkeye saldırmak, bu anlamda yıpratmak. Orta Doğu'da işte o barışı getiren, barış için çalışan, adımlar atan ülkenin elini zayıflatmak. E, bu çabalar içerisinde yine bir bu iç anlamda da iç karışıklığı, on beş Temmuz'da başaramadıkları o sürecin devamını getirmeye çalışıyorlar. Yeni yılda bu, bu e, saldırı bu anlamda yine.
İdris kardeş, on beş Temmuz demişken az önce de Türkiye-Rusya ilişkisine girdiniz siz. Şimdi e, en son yaşanan suikast, e, Lavrov suikastında artık e, FETÖ'nün bağlantıları zaten e, gün yüzüne çıkmıştı.
Evet.
Diğer yandan az önce e, Cem Küçük'ün bahsettiği işte sosyal medyada bölümünün paylaşıldığı S T V'de yayınlanan bir diziden Noel Baba e, kıyafetiyle e, bir bölüm paylaşılıyor. Aynı şeyi biz ekranlarımıza da taşımıştık.
Evet.
Lavrov e, suikastını birebir dizide provası yapılmıştı. Şimdi bunlara da baktığımız zaman e, akıllarda bir soru işareti oluşuyor.
Evet. Evet, tabii kesinlikle oluşuyor. Şimdi biz bunu biz de paylaştık ve insanlar yani bu bir diziden yola çıkarak böyle şeyleri değerlendirmenin çok gerçekçi olmadığını söylüyorlar ama Fethullah terör örgütü böyle bir örgüt. Yani o diziyi izlediğiniz zaman o büyükelçi suikastı, mekan aynı, olay aynı şekilde gelişiyor. Orada söylenen diyaloglar birebir aynı. Türkiye'nin işte Rusya ile anlaşmasının önünde böyle bir suikast gerçekleşiyor vesaire. Yani bu senaryolar maalesef ortaya konulmuş yıllar önce ve birebir gerçekleşiyor. Şimdi burada bir, böyle bir örgütle karşı karşıya. Zaten bu örgüt e, gerçek ötesi bir şeyi var. Yani tarzı var, çalışma sistemi var, prensibi var. Bu insanların işte kendi üyeleri, bütün o terör örgütün bütün üyelerinin hepsi böyle. Yani burada rasyonel bir akıl aramak zaten mümkün değil. Dolayısıyla bu dizilerin ortaya çıkardığı, o dizilerden yola çıkarak yapacağı eylemler olması kuvvetle muhtemeldir. Böyle bir irrasyonel bir örgütle karşı karşıyayız zaten.
Dolayısıyla bugün bahset, siz de söylediniz, evet öyle bir bölüm vardı bir sonraki günde, sizler de medyadan izledik biz de ve burada yine aynı şekilde benzer şekilde bir Noel Baba kıyafetli birinin bu saldırıyı gerçekleştirmesi direkt aklımıza bunu getirdi doğal olarak. Yani burada çok mantıksız bir durum yok tabii ki. Ama tabii biz bu, burada ne kadar DAEŞ ne kadar FETÖ var bu işin içinde, biraz daha olay biraz daha bir süre sonra daha fazla netleşecektir ama şunu söylemek gerekiyor. Yani burada FETÖ'nün, DAEŞ'in, P K K'nın birbirinden farkı, metot olarak farkı, amaç olarak farkı, hedef olarak farkı, hiçbir farkları yok. Yani tamamen birebir örgü, aynı örgütler. Sadece işte bu saldırıyı DAEŞ'e yüklettirirler, diğerini FETÖ üstlenir, on beş Temmuz'u FETÖ üstlenir, şey yapar, o yapar, diğerini P K K yapar. Çok da bu açıdan bir farkları yok. Ee, bunu böyle düşünmek lazım. İnşallah kaybımız yoktur. Bunun için de dua ediyoruz.
Peki. Teşekkür ediyorum İdris Kardaş'a yayınımıza katkıları için. Şimdi telefon attığımızda muhabir arkadaşım Emrullah Erdinç e, var. Emrullah, var mı elinde yeni ve net bir bilgi?
Tabii o henüz daha e, İstanbul Terör Mücadele Polisleri de tam olaya hakim olmadıklarını söyleyebiliriz ve e, olaya hakim olmak için de yoğun bir polislerin mesaisi mevcut. Zira e, eğlence merkezinde e, yaklaşık bin kişiye yakın e, insanın olması ve bu kapsamda da e, polislerden aldığımız e, ilk bilgilere göre de ve e, kamera görüntülerine göre de, ki polisler şu an zaten içeride çalışmalarını buna göre yürütüyorlar. E, kamera görüntülerine göre teröristlerin e, yani iki kişi olan teröristlerin dışarıdan ateş ederek içeri girdikleri ve içeride de ateş etmeye devam ettikleri e, kaydedilmiş durumda ve şimdi iki kişi, iki kişi oldukları bir bilgisi var.
İki kişi oldukları bilgisi mi var Emrullah sende? Hı hı.
Kamera görüntülerine göre polis iki kişi olduğunu düşünüyor e, ve bu ateş etme sonucunda da e, çok sayıda yaralı mevcut. O yaraların geneli de Şişli Etfal Hastanesi e, başta olmak üzere çevredeki e, e, en yakın hem özel hastaneler hem de devlet hastanelere yönlendirilmiş durumda. Çok sayıda da ambulans zaten Ortaköy'e intikal ettirilmiş durumda ama polis soruşturmasına gelecek olursak şimdi polisin e, buradaki e, amacı içeride herhangi bir şekilde bu teröristlere yardımcı olan birileri var mı yok mu e, anlamında da şu an bir e, çalışması devam ediyor. Özel tim de e, eğlence merkezinin içerisine girmiş durumda, etrafı sarılmış durumda ve o yüzden de öncelikli polisin hedefi yaralıları çok sağlıklı ve ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde hastanelere sevk etmek ama onun dışında hiç kimseyi şu an dışarı bırakmıyorlar. Bırakmamalarının nedeni de e, o teröristlerin de e, kaçabilme ihtimali ya da polisle e, kandırarak o e, e, eğlenen kişilerin kılığına girerek, çünkü maske oldukları söyleniyor. E, o teröristlerin kaçmasına da izin vermeden polis şu an e, içeride operasyonunu devam ettiriyor. Bu operasyon çerçevesinde de e, saldırganın kaçmaması için de e, yaralı olmayan hiç kimseyi de dışarı bırakmıyorlar. Yaralı çıkan kişiler de yine kontrol ediliyor polis tarafından. Yaraları kontrol ediliyor ve hızlı bir şekilde e, ambulanslar o şekilde hastanelere gönderiliyor. Onun dışında şu an e, eğlence merkezinden hiç kimse dışarı çıkartılmıyor ve e, polislerin de yine oradaki güvenlik kamerasını inceleyerek hem e, teröristlerin giymiş oldukları kıyafetle e, eşleştirmeler yapılıyor oradaki eğlenmeye gelen kişiler arasında. E, boyu kilosu e, orantısında eşleştirmeler yapılıyor. Ama polise e, şu ana kadar e, elde ettiği bilgiler çerçevesinde e, bu terör örgütünün hani e, DAEŞ olma ihtimalinin yüksek olduğu ve iki erkek saldırgan terörist tarafından bu e, eylem gerçekleştirildiği yönünde e, polisler şu an kendi aralarında görüşerek merkeze bu şekilde bilgiler veriyor. Biz de önümüzdeki dakikalarda net, daha sağlıklı hem terör örgütünün e, ismi anlamında hem de saldırganların, teröristlerin kimliği anlamında da e, önümüzdeki dakikalarda daha sağlıklı bilgiler gelmiş olacak. Cansu.
Teşekkür edelim. E, son dakika bilgisi olarak gece kulübünde ölü ve yaralılar var. E, şu anda Vasip Şahin e, bir açıklama yapıyor. Hemen kameralarımızı oraya çevirelim.
Bir eğlence merkezimizde e, bir teröristin e, silahla, uzun namlulu silahla önce kapı önündeki bekleyen e, polis memurumuzu şehit ederek sonra bir vatandaşımızı şehit ederek içeri girmesi sonucu maalesef içeride çok vahşice, acımasızca orada sadece yılbaşını kutlamak ve eğlenmek üzere gelmiş masum insanların üzerine çok acımasızca kurşun yağdırarak maalesef bugünkü o meşhum olayı meydana getirmiştir. Bu bir terör saldırısıdır. En az şu ana kadar yapılan tespitlere göre en az otuz beş maalesef vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Bunların biraz önce arz ettiğim gibi bir tanesi polis memuru. Yine en az kırk yaralımız da şu anda hastanelerde tedavi altındadır. Konuyla ilgili detaylı araştırmalar yapılıyor. Arkadaşlarımız onun üzerinde çalışıyorlar. Bundan sonra daha detaylı açıklamalar sizlerle ayrıca paylaşılacaktır. Şu anda paylaşabileceğim kısaca bilgiler bunlardır. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Sayın Valim, hala içeride olduğu bahsediliyor saldırı.
Evet, evet, en az otuz beş ölü.
Evet, artık bilgiler elimizde net. İstanbul Valisi an itibarıyla Vasip Şahin bir açıklama yaptı. Bu bir terör saldırısıdır dedi ve bir polisimizin şehit olduğunu, e, en az otuz beş vatandaşımızın da hayatını kaybettiği bilgisini maalesef bizlerle paylaştı. En az kırk yaralımız var. Çevredeki hastanelere ulaştırıldılar yaralılarımız dedi ve tekrar altını çizelim. Bu bir terör saldırısıdır dedi İstanbul Valisi Vasip Şahin. Artık bu bilgiler teyide muhtaç değil, teyit edilmiş bilgilerdir. Bir polisimiz şehit oldu bu hain saldırı sonrasında otuz beş kişi de hayatını kaybetti. Şimdi tekrar muhabir arkadaşım Göktuğan Argın'a döneceğim. Göktuğan, artık bir terör saldırısıyla karşı karşıya olduğumuz bilgisi elimizde var. Sende yeni bir bilgi var mı? Seni dinleyelim.
Cansen, şu anda olay yerine gidiyoruz. Az sonra da üç G'mizin havaya çıkmasını bekliyoruz. Çünkü birçok noktada yürüyerek gidiyoruz artık. İndik. Araçlar